Dünya olarak zor bir süreçten geçtiğimizi biliyoruz. Sen, Kıbrıs'ın samimi ve güzel insanı. Özlemedin mi bu cennet adayı? Masmavi denizini, gönül rahatlığıyla gezdiğin günleri, samimi aile ziyaretlerini. Artık kendi evinin kapısını açma zamanın gelmedi mi? Şimdi Creditwest'le hayalinizdeki evin kapısını aralamak çok daha kolay. Hayattaki en büyük servetiniz ailenizle, doğayla iç içe, sevdiklerinizle bir arada, huzurlu yaşamın keyfi sizi bekliyor. Akdeniz'de bir rüya evi hiç bu kadar uygun fiyatlı olmamıştı. Artık yabancı uyruklu vatandaşlara mortgage fırsatı Creditwest'te. Kefilsiz şartsız 10 yıla kadar geri ödemeli %50 mortgage.
Creditwest yanınızda.